Mina ve Sihirli Fırçası. Bir zamanlar Mina adında bir kız çocuğu varmış. Mina çoğu zaman odasına kapanır, saatlerce resim yapar ve hiç kimseyle pek fazla konuşmazmış. Onu en çok mutlu eden şey renkli boya kalemleri ve hayal dünyasındaki dostlarıymış. Bir gün okuldan geldiğinde odasının ortasında parıl parıl parlayan bir fırça bulmuş. Hemen bu fırçayı alıp en iyi dostu olan kaybettiği kuşu Limon'un resmini çizmeye başlamış. Ona olan sevgisini ve hatırasını yaşatmak istemiş. Resim yaparken başka hiçbir şey ona bu kadar huzur veremezmiş. Derken bir mucize gerçekleşmiş. Çizdiği limon birden canlanıvermiş ve ona bakarak "Seni çok özledim" demiş. Mina şaşkınlıktan küçük bir çığlık atmış. Ama limonun geri döndüğünü görünce mutluluktan gözleri yaşarmış. Limon Mina'nın şaşkın bakışları arasında sihirli kanatlarını açmış ve ona gökyüzüne doğru yükselebileceği bir güç vermiş. Artık birlikte uçabiliyorlarmış. Limon Mina'yı gökyüzündeki gizemli bir yere götürmüş. Burada sayamayacağı kadar çok kuş yaşıyormuş. Hepsi Limon'un dostlarıymış. Ve şimdi Mina'nın da arkadaşları olmuş. Artık Mina yalnız değilmiş.